Merhaba arkadaşlar, ben Emir Yasin. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a başlıyoruz. Ee, evet, G T A San Andreas benim gerçekten sevdiğim bir oyun. Ee, eskiden beri oynuyorum yani. Ben altı yaşındayken falan bilgisayarımda vardı. Biz oynuyorduk ama çok fazla e, atıyordu oyundan. Ondan dolayı mobile indirdik ve e, oynuyorum şu anda. Ee, gördüğünüz gibi burada ad karakterimiz Carl Johnson. Ee, gördüğünüz üzere po anam polisler geldi. Arkada da bir şarkı var. Dur. Dizlerinin üstüne çök ve yere yat diyor. Üstünü arayın dedi herhalde. Anam paramı aldılar. Hayır, paramızı aldılar. Niye paramızı aldınız? O benim adam, o benim param adam. Evine hoş geldin kral. Ee, geri döndüğüne sevindim mi falandır filandır. Bu konuşarak çözebiliriz. Çok bilmediğim için İngilizceyi arkadaşlar. Gülüyorlar bize. Buradan defol seni. İşte ben şu anda ağzımı bozmamaya çalışıyorum. Küfür etmek kötü bir şey arkadaşlar. Siz etmeyin.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
Annemin ölümüyle buraya geldim diyor. Ölüm haberiyle diyor. Liberty City'den bahsediyorlar ama çok bilmiyorum yani, ondan dolayı özür dilerim. Evet, bir tren var. Bir tane polis ölmüş, senden şüpheleniyoruz falan diyor. Zenci diyor bize ya. Aynen öyle aslında. Benim silahım yoktu diyor. Ay tövbe estağfurullah. Bu seni burada bırakacağız diyor. Beni burada bırakamazsınız. Burası Ballas'ların mekanı. Üzgün. Bir çörek gibi bir şeyler dedi ama. Ay tövbe estağfurullah. Yine başlıyoruz dedi.
The country. I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
E, dünyanın en berbat yerindeyim. E, Balla bin dokuz yüz doksan sekiz Balla bölgesinde dedi. Ama ballar beni korkutamaz diyerek birkaç şey daha söyledi ama olsun. Evet. Böyle direkt oynayabiliyorsun. Şeye bin dedi. Bisiklete bin dedi. Bindik. Neyi seçsem? Hmm. Evet, ortadakini seçtim. Ortadaki daha iyiydi. Haritaya bak diyor. Orada bir şeyler bir şeyler varmış. Bakıyoruz haritaya. C ve J var. Ne? North yani doğu. Satın alabileceğimiz evlerin işaretleri var. Aha düştüm. Haritaya bakarken düştüm ya. Lan bunlar şey, bunlar mor girmiş. Ellerinde silahları var. Kaç kaç. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Çok zaman geçti. Bunun biz Ballas e, biz Ballaydık herhalde. Yok. Bir dakika. Evet, işaretledim. Biz Balla biz Balla değildik. Grove Street'tik. Biz Grove Street'iz. Karşımızdakiler de Balla. Neydi? Birkaç tane daha vardı. Maviler vardı, sarılar vardı. Öyleydi. Öyle bir oyun. Kendisi çok güzel bir oyun. Yani seviyorum San Andreas'ı. San Andreas. Yani ikinci, bak benim en sevdiğim oyunların birincisi Half-Life. Zaten kanalımızda da vardı. Birkaç tane çekmiştim. Ee, ikincisi G T A. Yani bütün G T A oyunlarını seviyorum. Aslında G T A beşi, G T A dördü sevmiyorum. G T A üçü seviyorum. G T A Vice City'yi seviyorum. San Andreas'ı seviyorum. Başka da bir tane sevmiyorum. Evet, şimdi devam edelim. Bisiklete binelim mi? C J bizimki Carl Johnson, C J diye okunuyor. Ee, kısaltılmış galiba. Öyle bir şey. Kadını ezdim yanlışlıkla. Onu söyleyeyim mi?
I like to share too.
Parasını aldım. Gidelim. Nasıl giriliyordu göreve? Ha şey, bu kırmızı dairenin içine gireceğiz. Big Smoke. Bizim Carl'ımız, Johnson'ımız duygulandı. Annesinin ölüm haberiyle buraya geldi. Bu kimin fotoğrafı? Babasının mı? Bu kız sesi lan, annesinin herhalde. Geçer lan, merak etme ama. Ki zaten tövbe estağfurullah, Allah kimsenin başına ver, göstermesin. Anneyi kaybetmek hayatta en acı şeylerden biridir yani.
Tövbe estağfurullah. Evet geçer aslanım, merak etme ya. Evet.
You picked the wrong house, fool!
Ana bir şey bu ana bu ya ben bunu çok seviyordum da bir şey yapıyordu bu ya bize.
Carl, chill, chill.
Ha sizce o benim köpeğim diyor, nasılsın diyor. Ha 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 diyor. Sen iyi misin diyor. Yok adam, yok adam, o bizim annemizdi diyor.
Why this had to happen?
Bak sana söz veriyorum. Anneni öldürenleri bulacağım falan filan diyor.
It's cold, dog.
Burası bizim bir şeyler falan dedi.
Blessed.
Ka- kitap falan diyor.
What fucking book? Same things make us laugh, make us cry.
Evet, küfür etti, tövbe estağfurullah.
But right now, we gotta take care of our business.
Bu arada biraz parlıyor olabilir arkadaşlar. Ben de öyle gözüküyor. Mobilde böyle olmuş. Ya bir eve falan baksaydık. Bak ben bu ya ben bu, bu bir şey yapıyordu ama hatırlamıyorum ya. Bu Big Smoke.
You wanna drive?
Big domuz deniyor.
Yeah, that's cool.
Big İngilizce'de domuz.
Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
E o zaman smoke dediğimizde de
I miss you these five years,
domuz smoke oluyor oğlum, ne biçim bir şey. Street ve candle. Tövbe estağfurullah.
Hey, what's up, y'all?
Ha şey de var.
I found hanging around.
Bu bizim şapkalı. Ryder'dı herhalde adı. Bu bizim kız kardeşimiz mi şimdi?
I can't believe she gone.
Galiba. Bir sürü şey sordum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Arkadaşlar ödevlerim o yoğun olduğundan gelemiyorum bu arada.
She was my mama too. Not for the past five years she wasn't, nigga.
Çok fazla video çekemiyoruz derken kavga ediyoruz ha. Evet, Kendall bir şeyler söyledi ve gidiyor şu anda.
You are, girl.
Ben Sezar'la buluşacağım. on iki o şimdi lan. Bizim eni eriştemiz herhalde. Eniştemiz. O herifle asla buluş, buluşmayacağım diyor.
Carl don't tell me shit.
Ka, Kal şuna bir şey söyle de dursun falan diyor.
Like
Adamın ikiniz de sakin olun falan. Oo.
Shit, here we go again. This shit's real fucked up.
Üf. Fena şey oldu.
What you mean?
Tövbe estağfurullah.
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Hey, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy.
Over falan filan dedi.
Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Bu tamamen çılgınca falan dedi. Cenazedeyiz bu arada. Şu anda mezarlıktayız. Evet gidiyoruz.
Ballers, drive by, incoming.
Aa ballalar. Arabayla geliyorlar. Aha da ateş ediyorlar diyor. Olamaz benim arabam dedi.
Back to the hood, man. It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Beni takip edin falan dedi. Bisiklete bindik yine. Oğlum bir arabaya falan binseydik adamlar vurur lan bizi.
Take you back some, huh, C J?
Geri dönmek nasılmış ha C J?
Things has changed round here.
Hiç bu buralar değişmiş falan filan.
Ya Sweet arkamızda. Sweet miydi lan o? Evet Sweet.
C J, watch your back round here, man.
S- Bir şey kaybol. Anam arkamızda araba varmış. Lan düştüm. Kaç kaç. Aa, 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 aa. Allah ekber. Daha sıkıyorlar canım az. Kaç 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 kaç. O zıpladım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. İki kere gaz tuşuna bastım. Bak bak bak. Oo, tek tekerlek üstünde gidiyorum. Anam vuruyorlar. Aa! Lan bir rahat verin ya. Herkes de kaçışıyor. Bilmem ne yaptığım için on sekiz dolar mı ne var?
Car's onto us.
Tövbe estağfurullah olamaz.
Keep up, motherfucker.
Ee, tövbe estağfurullah. Ee, bir Ballas arabası dedi, ayrılalım dedi Sweet. A, Sweet gitti. Biz Ryder, Big Smoke bir de biz var. Biz varız. Carl Johnson. Nereden gidiyorduk lan? Şuradan geçeceğiz. Heh. Ryder'a çok uzaksın. Ryder'ı takip et dedi de gidiyoruz. Heh. Anam ne oldu? İki kişiyi ezdim lan yanlışlıkla. Ben katil değilim. Ryder'a çok uzaksın diyor hala. Gidelim o zaman.
You just a liability, C J.
Lan <laughs> o çok komik bir sahneydi lan. <laughs> Yanlışlık yere gittik ya. <laughs>
Why you bother coming back?
Ben şu anda ne yaptığımın farkında değilim var ya. Üste çıkıyorum, bir şeyler yapıyorum ama. Galiba şuradan gidiyorum.
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left?
Ya oğlum bizimkiler nerede ya? Aşağıdalarmış ha. Ka- haritaya bak diyordu ya, harita bir işe yaradı.
East Coast got you all thinned out, huh?
Ve baktığım gibi gördüm. Zaten görevleri haritadan buluyorduk.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Hızlı ol C J. Çok yavaşsın. Al lan. Sana vuruyorum bak bak bak. Sen hayırdır lan, yanındayım lan. Yavaşsın diyor bana. Anam harbiden yavaşım lan. Anam o! O neydi lan? Uf, direğe çarptım. Ah!
You like my assholes always holding up shit.
Allah. Oğlum polise denk geldik şimdi.
I kick you if I'm here.
Anam yakalanma yakalanma lan lan lan. Bas ha tamam. İlk oynayışıma göre daha önce çok mobilden oynamadım. Hatta hiç oynamadım.
What's the matter, fool? You tired?
Bilgisayarda oynamıştım. Ondan dolayı mobilde biraz zor oldu.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
Tövbe estağfurullah. Onların ne olduğunu Ryder Zenci.
Ryder, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. But I might stay.
Belki de buralar çok değişmiş.
Fucked up.
Belki de kalırım dedi.
Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Ben şu anda çok yorgunum.
Hey, yo, just drop in.
Sonra dinlenip şey yapalım.
We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Evet. Ve saçını da kestir falan dedi.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Seninle beraber hallederiz o işi dedi. Oh, ev açıldı. Eve girebiliyoruz artık. Devam etmek için C J'nin evine girin dedi. Mission Present. Şu şarkıyı acayip seviyorum. Hayır. Şarjım az. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Ben diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şarjım azaldı çünkü normalde devam edecektim. Fakat özür dilerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.